Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta asansör ve asansör kapısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve şimdi ilk başta neleri açmanız gerektiğini göstereceğim. Bu arada bu beta'da işe yarıyor. Bilgisayardan da yapabilirsiniz. Eğer bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız da kanalıma like atıp abone de olabilirsiniz. Evet, yükleniyor. Yükleniyor, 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 yüklendi. Tamamdır. İlk başta varsayılan modu, dur bir dakika. Yaratıcıya alacağız. Beklesin. Zorluğu istediğiniz gibi ayarlayın. Dünya türünü de istediğiniz gibi ayarlayın. Ben düz olarak şey yapacağım. Sorun yok. Koordinatları gösteri açın. Bir de komut bloklarını açın. Ve dünyanızı oluşturun. Tabii ki de ben en çok düz dünyada şey yapıyor, işe yarıyor. Tamamdır. Şimdi kaynak paketleri yükle, dünya oluşturuluyor. Tamamdır. Evet, dünyamız yükleniyor. Evet, dünyamız yüklendi. Evet, bakın. Dünyamızı yükledik. Şimdi ilk başta size asansör kapısı nasıl yapılır ve asansöre nasıl bağlarsınız onu göstereceğim. Asansör kapısının yapımı çok basit. O kadar basit ki. Yani bakın, bir redstone, bir tane meşale, yani redstone meşalesi, basınç plakası alın. Taş daha uyumlu oluyor. Aslında istediğiniz bloğu da kullanabiliyorsunuz. Obsidyen falan çekmiyor. Yani yapışkan piston almıyor. Onlar da ana materyaller değil de yani ağır oldu, katı şeyler olduğu için. Ama elması falan alıyor. Şimdi biz yapışkan pistonumuzu da aldık.
Başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ilk böyle 6 blok böyle kazıyoruz. Sonra da böyle bu şekilde oluşturuyoruz. Böyle 2 blok yanlara yayıyoruz. Ve buraları açıyoruz. Buraya meşaleleri koyup buraya da redstone'ları koyuyoruz. Burayı şey yapıyoruz. Redstone meşaleleri aktif. Altını kapatıyorsunuz. Bu arada redstone meşalesinden bir şey olmuyor, merak etmeyin. Öyle de yapabiliyorsunuz. Bakın. Buraya pistonları koyduk. Ve tamamdır. Bunu böyle koydum mu bitti arkadaşlar. Bu kadar. Çok basit. Bakın hop. Bu kadardı. Şimdi biz bunu asansöre nasıl bağlayacağız ve asansörü nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar. Bunun böyle etrafını kapatıyoruz. Ben arkasını bundan yapacağım. Önünü de kuvars alalım. Kuvarstan yapacağım. Ve böyle kuvarsı koyacağız. Bu arada asansörde kod kullanacağım. Kodsuz yani yapanlar da var. Onlar 2 saat sizi uğraştırmasın. 2 saniyede kodla yapacaksınız. Buradan böyle diziyoruz. Hop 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 hop. Dur şöyle. Burası böyle gözüktü. Aslında güzel de gözüktü. Böyle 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 diziyoruz. Diz diz diz. Ve böyle bir şekil oldu. Arkadaşlar ben burada çok büyük bir asansör yapmayacağım. İstediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Ben bu asansörü böyle yapacağım. Hop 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 hop. Şöyle kuvarsımızı da dizelim. Arkadaşlar bekleyin. Böyle yapıyorsunuz. Ben bunu bitirince size şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi artık bunlara ihtiyacımız olmadığı için bunları kaldırıyorum.
Hepsini tek tek. Şimdi ben böyle bir şey oluşturdum. Şuraları niye boşluk bıraktım? Oraya komut bloğu koyacağız. Gelin o komut bloğunu da nasıl alacağınızı göstereyim. Bakın arkadaşlar, buraya slash give up. Ama bu arada arkadaşlar Gmail'in şeyinde kullanılıyor ya. İşte o up'tan kullanacağız. İşte Gmail işareti mi? Ne deniyor ona? Neyse up. Bakın buradan command. Bakın burada hemen çıkıyor, oradan hızlı hızlı yazabilirsiniz. Bakın hemen böyle komut bloğu veriyor. Şimdi ilk başta buraya bloğumuzu koyuyoruz. Şimdi bakın. Olay şöyle. Şimdi buraya geldiğimiz andaki kod neymiş? 0 18 0 18 0 18 6 0 18 6'ymış. Oldu. O zaman bakın şöyle yazacağız. TP U 0 18 6. Buradan oldu. Burada arkadaşlar siz kendinizi hangi konuma ışınlayacaksınız onu yazıyorsunuz. Bakın hop. Tada. 2 saniyede ışınlandı. Öyle 2 saat yukarı çıkmakla da uğraşmıyorsunuz. Şimdi buraya aşağıdaki bloğun kodunu göstereceğim. Şimdi bakalım buraya neymiş? 046. 046'ymış oranın kodu. Buraya da diyoruz ki buna da yine aynı TP up. Durun bekleyin. Kod neydi ya, unuttum. TP up dedik. Buranın kodu 046.
0 4 6. Bu arada arkadaşlar boşluk bırakmanız gerekiyor. Öyle olmuyor öteki türlü. 0 4 6. Öteki türlü algılamıyor. Çünkü ya da algılıyor mudur? Onu da deneriz bir. Şimdi bakın bir aşağı bir yukarı gideceğim. Hop aşağı. Hop yukarı. Hop aşağı. Bir daha deneyelim bakalım. Şimdi bir test yapalım. Video içerisinde geçsin. Burası mıydı? Burası mı? Burası mı? Yok, buralar değil canım. Bir üst. Hop. Bak bura. Şimdi burayı birleşik yazarsak acaba olacak mı? Yani muhtemelen olmayacak. Bakın 0.46 diye algıladı. Muhtemelen bizi bambaşka bir konuma ışınlayacak. Hatta hiç bile ışınlamadı bakın. O yüzden boşluk bırakacaksınız. O kaç blok olduğunu, kaç metre yükseklikte olduğunuzu belirleyecek olan şey kod işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın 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 ama unutmayın. Sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.